Çok değerli divan, çok değerli vekillerimiz, Gençlik Kolları İl Başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyesi, İl Başkan Yardımcılarımız, çok değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli muhtarlarımız, değerli illerimizin yedi yüz seksen yedi kilometre karesinin her bir ucundan bugün burada bulunan çok değerli delegelerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Kadın kollarımızın çok değerli yöneticileri de burada. Unuttuğum, hatırlayamadığım her kim varsa herkese hoş geldiniz. Bir kere daha tekrar etmek isterim. Eski belediye başkanımız aramızda, ona da hoş geldiniz diyorum. İlçe başkanı arkadaşlarımız burada, onlara hoş geldiniz diyorum. Bütün ilçe başkanlarıma. Kıymetli il başkanım, değerli hazırım, bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş İstanbul'un en eski ilçelerinden bir tanesi Şile. Uzun yıllar bize de nasip oldu kutlu davaya hizmet etmek ilçe başkanı olarak. Bugün nasip oldu belediye başkanı olarak sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben kuruluşundan bugüne kadar emek sarf etmiş bütün teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Allah her birinden razı olsun. Hakkın rahmetine, Hakkın rahmetine kavuşmuş olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Hasta olanlara şifalar diliyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Dünya olarak bu pandeminin yani şakası yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Sağlık Bakanımız, bakanlarımız, hükümetimiz inanılmaz derecede aldıkları tedbirlerle bugün dünyaya örnek bir hizmetin de eserini ortaya koyuyorlar. Kendilerine Allah'tan e, sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Kolay bir süreç değil, zor günlerden geçiyoruz. İnanıyoruz ki en kısa zamanda bu illetten de kurtulacağız. Eski sağlıklı, sıhhatli günlerimize geri döneceğiz. Sayın Başkanım, en büyük sermayemiz de kucaklaşmamızdı. Sermayeden yiyoruz şu ara. İnşallah ümit ediyoruz ki sağlığımıza, sıhhatimize, eski günlerimize kavuştuğumuzda Sayın Vekillerim herhalde o muhabbetle, o samimiyetle tekrar eski günlere kavuşuruz. Şile'nin elli yedi köyünden, beş mahallesinden bugün burada bulunan değerli dostlar, hepiniz hakkınızı helal edin. Gerçekten bugüne kadar, bugün buralarda bulunmamızın, bu hizmetleri, bu eserleri ortaya koyabilmemizin altındaki en büyük dinamikler sizlersiniz. Sizlerin destekleri ve duaları olmadıktan sonra bizim bunları hayata geçirmemiz çok da mümkün değil. Benden önce de bu görevi yapan kıymetli belediye başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Gerçekten Şile'ye tarihinde e, AK Parti iktidarında bu dönemde, bu hükümette inşallah güzel işler, inanılmaz bereketli işlerin altına imza attık ve atmaya devam ediyoruz. Bugün de sağ olsun kıymetli bize Şile siyasetinde destek veren Cumhur İttifakı'nın çok değerli ilçe başkanlarına da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Her birliğine ilçemize üzerinde düşen ne varsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Elbette ki bu kutlu davaya kuruluşundan bugüne kadar hizmet etmiş birçok dava insanı, dava dostumuz var. Allah onlardan razı olsun. Onların gayretleri ve samimiyetleri olmasaydı Bugün biz burada bu kadar rahat konuşamıyor olurduk. Bu kongreden sonra da kıymetli ilçe başkanımızla da görüştük. İnşallah en kısa zamanda bütün bu e, kuruluşundan bugüne kadar emek sarf etmiş bütün dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Gerek kadın kolları, gerek gençlik kolları, gerek ana kademe, gerek meclis üyeleri, her kim varsa köydeki yaşayan e, köy temsilcilerimiz, mahalle başkanlarımız dahil olmak üzere inşallah ziyaret etmek suretiyle onların da sürece ortak olmaları, destek olmaları konusunda hassasiyetimizi ve kararlılığımızı ifade edeceğiz. Ben e, şunun özellikle birkaç noktayı ifade ederek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Çünkü hava dışarıda yağmur ve bu kadar yağmur ve soğuğa rağmen burayı ısıttığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten samimiyetiniz, muhabbetiniz her fırsatta kendini ifade ediyor. Kıymetli delegelerimiz, çok değerli hazırun. Ben huzurlarınızda Sayın Cumhurbaşkanımıza Şile'ye, ilçemize vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Şöyle kuvvetli bir alkış hep beraber inşallah inşallah. Evet, bir teşekkürü de kıymetli il başkanımıza yapmak istiyorum. Sağ olsun. İnşallah önümüzdeki günlerde bu yılın içerisinde kısa zaman öncesinde il başkanımız ziyaretimize geldiler. Ziyaretlerinde Şile ile ilgili hassasiyetlerimizi, taleplerimizi ve eksik olanları kendisine ilettik. O da sağ olsun kırmadı. E, devletimizin ilgili bakanlarını aramak suretiyle Şile'ye yapılacak olan yatırımlar noktasında bizlere olan desteğini bir kere daha ifade etti. Ben huzurlarınızda bu anlamda kıymetli il başkanıma bir teşekkür ve kuvvetli bir alkış istiyorum lütfen. Önümüzdeki günlerde birkaç müjdeyi vererek inşallah buradan müsaade isteyeceğim. Önümüzdeki günlerde bir aksilik olmazsa yine ifade ettiğim üzere il başkanımızın İçişleri Bakanı ile yapmış olduğu görüşmede hemen bu yan tarafta gördüğünüz alan, arka, arka taraftaki alan içerisinde yaklaşık bin beş yüz metrekarelik Emniyet Müdürlüğü binasını, yine altı bin metrekarelik Şile Belediyesi Hizmet Binasını ve beş bin metrekarelik Kaymakamlık Hizmet Binasını bu yılın içerisinde temellerini atmak suretiyle iki üç yıl içerisinde de tamamlanması planlanıyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Aynı şekilde tapuydu, aynı şekilde adalet binasıydı. Bunları da bu dönem içerisinde Şile'ye, Şileli hemşehrilerimize kazandırmanın niyeti ve gayreti içerisindeyiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Önümüzdeki günlerde bunları sizlerle paylaşma fırsatımız olacak. Sizlerle bunları bir araya geldiğimizde anlatma fırsatımız olacak. Sunumlarını paylaşacağız. Eserleri ve yapılan yatırımları ve hizmetleri inşallah yerinde sizlere göstereceğiz. Ve sizlerle beraber bir araya gelerek bu hizmetleri de Allah nasip ederse Şile'nin yedi yüz seksen yedi kilometre karesine hep beraber birlikte anlatacağız. Sizler olmazsanız bu teşkilat, bu dava yani olmaz. Dolayısıyla sizlerin varlığı bizim için en büyük e, değer. Bu anlamda hepinize teşekkür ediyorum. Kongremizin, Erdoğan Başkanımızın Erdoğan Başkanımızın Allah'ın izniyle inşallah önümüzdeki günlerde çok daha başarılı ve iyi işler yapacağına inanıyoruz. Benden daha başarılı olacağına da inanıyorum. Ona da buradan kuvvetli bir moral alkışı alabilir miyiz lütfen? Arkadaşlar bu işler gönül işi. Bugün bu saatte ve bu hava muhalefetine rağmen bugün buraya geldiniz. Eğer bu davaya inancınız olmazsa burada elbette bulunmazsınız. Dolayısıyla bu davayı insan yüreğinde hissedecek. Buradaki arkadaşlarımızın, dostlarımızın her biri yedi yüz seksen yedi kilometre karenin elli yedi köy beş mahalle, yine aynı ifadeyi kullanıyoruz Sayın Vekilim, İl Başkanım. Yani bizde köy şeyi devam ediyor. Yani işte buradan İstanbul'a gidiyoruz diyoruz. Yani nereden geliyorsun? İstanbul'a gidiyoruz, İstanbul'dan geliyoruz diyoruz. Dolayısıyla bu Anadolu'nun o kimliği, o mukimiyeti devam ediyor. O sıcaklığı devam ediyor. O yüzden şimdiden ilçe başkanımıza ve seçilecek olan yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Eski görev yapmış arkadaşlarımıza, onlar hiçbir zaman için eskimiyorlar. Bu davanın her zaman için sıcak bireyleri. Onlar da inşallah bu davanın hizmet akışında üzerine düşen görevleri yerine getireceklerdir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. yedinci olan kongremizin İstanbul'umuza, Şile'mize tekrar bereket getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşalım.
Başkanımıza güzel konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere teşkilatlarımızın göz bebeği, İstanbul'umuzun kıymetli il başkanı Sayın Bayram Şenocak.